Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama videomuza başlamadan önce 10 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenip kanalımıza bu şekilde abone olabilirsiniz.
Gel Dese Aşk dizisi oyuncularının şok eden yaşları. Dizimizin sitaresi Öykü Gürman 37 yaşında. Dizimizin Barlası Ertan Saban 42 yaşında. Dizimizin Baharı İlayda Çevik 25 yaşında. Dizimizin Sadrisi Altan Gördüm 61 yaşında. Dizimizin Derini Aslıhan Malbora 25 yaşında. Ve dizimizin Yasemin'i Şebnem Bozoklu 40 yaşında. Ve son olarak dizimizin Murat'ı Erkan Petekkaya 49 yaşında.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ama videomuza başlamadan önce 10 saniyenizi ayırıp videomuzu beğenip kanalımıza bu şekilde abone olabilirsiniz.
Bugün Gel Dese Aşk dizisi oyuncuları bölüm başı ne kadar kazanıyor? Bunları derledik. Dizimizin sitaresi Öykü Gürman 15.000 lira kazanıyor. Dizimizin Barlası Ertan Saban 15.000 lira kazanıyor. Dizimizin Derini Aslıhan Malbora 15.000 lira kazanıyor. Dizimizin Baharı İlayda Çevik 17.000 lira kazanıyor. Dizimizin Sadrisi Altan Gördü 20.000 lira kazanıyor. Dizimizin Yasemin'i Şebnem Bozoklu 20.000 lira kazanıyor.
Ve dizimizin Murat'ı Erkan Petekkaya 50 bin lira kazanıyor.
Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.